Herkese kocaman merhaba. Yine bir ev kadını iş kadını programında karşınızdayız. Geçen hafta çok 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 güzel ev kadınlarının girişimci hikayelerini karşınıza getirdim. Hani kimler neleri başarmış, neymiş, ne olmuş. Lütfen bu kadınların hikayelerinin hepsini tek tek yeniden YouTube kanalıma girerek geriye dönük yayın akışından bulup izleyin. Çünkü hepinizin bir ev kadını olarak ihtiyaç duyduğu tek şey ne bir sermayeydi ya da ne de bir mucizeydi. Tamamen olması gereken hayatınızda ilham alınacak başka hikayeler ve kendi farkındalıklarınızı oluşturmanızda. Beni en çok etkileyenlerden biri geçen haftaki yayında Gülşah'ın Takı Tezgahı diye bir hanımefendi vardı. Belki görmüşsünüzdür. Pazartesi yayınındaki ilk konuktu. Gülşah Hanım'ın hikayesi şöyle, kendisi güvenlik görevlisi. Güvenlik görevlisi olarak mesleğine başlıyor 23 yaşında. Hatta bir hastanenin otoparkında güvenlik hizmeti veriyor. Ve bu hizmeti verirken eş zamanlı olarak da Ortaköy'de açtığı takı tezgahında hafta sonları ve mesai çıkışında gidip takılar satıyor. Güne diyor ortalama 5.30'da başlıyordum Alev Hanım diyor. Gece 2'lere kadar diyor çalışıyorum. 2-3 saat uykuyla yeniden hastaneye gidiyorum. 3.30'da çıkıyorum. Tezgahıma geliyorum ve sürekli telefondan mesai içerisinde boş kaldığımda ya da mesaiden sonra tezgahımın başında insanlara takılarımı satışa sunuyorum. Ve bu şekilde bugün sosyal medyada yaklaşık 70 bin kişiye ulaşmış bir sayfanın sahibi, artık kendi atölyesini kurmuş, kendi takılarını tasarlıyor, kendi tasarladığı takılarını satışa sunuyor ve bunun ötesinde de bir evleniyor, bir çocuk annesi oluyor ve bugün 30 yaşında kendine ait takı tezgahı, takılarını üreten, kendi parasını kazanan, özel sektördeki o güvenlik olarak çalıştığı dönemdeki gelirine ihtiyaç duymadan kendi ayakları üzerinde durabilen bir kadına dönüşüyor. Beni en çok etkileyen bölüm şey olmuştu hikayede. Bir gün dedi bankaya gittim, kredi çekeceğim. Dediler ki bana ne iş yapıyorsun? Dedim benim takı tezgahım var dedi. Dedim dedi. Ah, Gülşah'ın takı tezgahı mı? O an diyor anlatamam yaşadığım mutluluğu diyor. Çünkü ben o ana kadar diyor yaptığım diyor işin hani bilinirliğinin farklı insanlar tarafından fark edildiğim farkında değildim diyor. O bankadaki hiç tanımadığım ve karşılaşmadığım kızın takı tezgahı diyor, Gülşah'ın takı tezgahısınız deyince inanılmaz mutlu olmuştum diyor. Bunun gibi aslında onunla sohbetimize şey söyledi bana. Ben bu işe dedi 100 lira sermaye ile girdim Alev Hanım demişti. Bunun gibi hep diyorum size, yapmak istediğiniz her neyse çok uzakta aramayın. Yeter ki o işi yapabilecek kadar yeteneğiniz olduğunun farkında olun. Ve hep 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 altını çizdiğim emek.
Tıpkı Gülşah'ın hikayesindeki gibi. Ne yapıyor? Sabah 5.30'da güne başlıyor. Gece 1-2'lerde yatabiliyor. Günü 2-3 max 4 saatlik uykularla yaşayarak bir iş sahibi oluyor. Ya da daha önce konuk aldığım Nurum Yastıklarındaki Canan Hanım gibi. O da sabahın kör saatlerinde pazara çıkıyor, el emeği ürünlerini satışa sunuyor. Bir gün diyorlar ki ona sosyal medyada da ürünlerini pazarlayabilirsin ve değişik yastıklar tasarlıyor ve bunları sosyal medyadan satışa koyuyor. İlk koymaya başladığında kızının telefonunu kullanıyor. Kendine ait bir telefonu dahi yok. Yani sözüm ona tüm bu kadınların ortak noktaları ne senden daha güçlü olmaları, ne maddi olarak senden daha üst seviyede olmaları ya da sana göre daha şanslı bir hayat. Yani eşi destek olmuştur, yok efendim kayınvalidesinin parası vardır, o ona bir şeyler yapmıştır. Böyle bir durum söz konusu değil. Tüm bu kadınların ortak noktası şu: gerçekten kendi parasını kazanmak istemeleri ve kendi paralarını kazandıktan sonra da buna adım attıktan sonra çalışmak için çok büyük bir efor harcamaları. Eğer siz çıktığınız yolda bir bedel ödemeye hazır değilseniz o yolun sizi bir yere ulaştırması mümkün değildir. Yalnız kalmaya, çok yorulmaya, bazen dibe vurmaya, tüm bunları güçlenecek, göğüs gerecek güce sahip olmanız gerekiyor. Ondan sonra para da kazanıyorsunuz, gerçek dost da kazanıyorsunuz, hayal ettiğiniz basamakları tırmanıyorsunuz. Ama önemli olan tüm bu süreci yaşarken ki süreçteki o enerjiye hakim olabilmek. Bakıldığında oradan çok iyi iş güç sahibi olan insanlar hani ne kadar bedel ödüyor bu ana kadar hiç karşılaşmadık. Ama şu son dönemde sosyal medyada özellikle de Snapchat'in hayatımıza girmesi çok iyi oldu. Çünkü artık biz gibi sosyal medyada hani ben gibi ya da benim gibi meslektaşlarımın yaptıkları, ürettiklerinin arka planını o kadınlar yayınlamaya başladıkça hani günde 6 saniye belki 10 saniyelik videolar ama siz orada aslında insanların ne ağır bedeller ödediğini görmeye de başladınız. Bu iyi bir şey oldu. Çünkü her şey vitrin değil. O vitrinin arkasındaki geçen zaman, oradaki verilen efor, dökülen alın teri bambaşka. Bu şey gibi, birkaç tane arkadaşım var. Ona sosyal medyada Beşin Bir Can Polatlar çok bahsederim. Onların snaplerini izleyin mesela, çok şeydir. Kızlar Merter'de çuvallar sırtında giderler. Hani ama mağazalarına gelip bakın şıkır şıkır genç hanımlar. Arka planı öyle mi? Hayır. Merdiven altı yerlere girip mal seçip o malları çuvallarla sürükleyip arabalara yükleyip mağazaya taşıyıp ütü yapıp. Hani bizler bir şeyler üretirken 50 tane yardımcımız olmuyor çevremizde. İlk yola çıktığınızda hiç olmuyor zaten. Tek başınıza oluyorsunuz. Kargo yapan da siz oluyorsunuz. O çuvalı taşıyan da siz, ütüyü yapan da siz, işte paketi yapan da siz, müşteriyle muhatap olan da siz. Ama gün geliyor, siz bir yerlere sahip olmaya başlıyorsunuz. O ve görev ve sorumlulukları doğru insanlara bölüştürmeye başlıyorsunuz. Bu demek değil ki siz patron oluyorsunuz.
Aslında bunu başaran kadınların hiçbir patron olmayı başarmıyor. Görevin, emeğin, alın terini çok iyi bildiği için bu kadınlar doğru yol arkadaşlarına sorumluluklarını böler hale geliyor. O sorumlulukları bölmeye başladıktan sonra doğru yol arkadaşları karşınıza çıkıyor. Buna yürekten inanın. Çünkü çok büyük emekler verdiğiniz için o kalbiniz doğru insanı çağırıyor size. Ve devamında da hayatınızda yeni yollar, yeni pencereler açılıyor. Ne olur üretmeye geçmek için beklemeyin. En iyi yapabildiğiniz şeyi fark edin ve çok uzakta aramayın bunu. Çok iyi yemek yapıyor olabilirsiniz. Çok iyi dantel örüyor olabilirsiniz. Çok iyi etamin yapıyor olabilirsiniz. Ya da geçen haftaki yayınlardan birinde konuk ettiğim Sıdıka Hanım gibi, kendisi dış ticaret uzmanı. Benim en iyi bildiğim şey dış ticaret. Ve bunun üzerine kendisi şirket kuruyor. Yıllarca edindiği tecrübeleriyle uluslararası platformda otel ihalelerine giriyor. Ev ihalelerine giriyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Dubai'de gidiyor. Kadın yatırımcıyla görüşüp birebir diyor ki çok iyi İngilizcem var. İş İngilizcesi çok iyi konuşuyorum. Ama kendi yolumda duruyorum. Ben o plazaların içerisinde olmak istemedim. O yalan dünyayı seçmedim diyor. O da bir girişimci. Müthiş bir kadın. Yani illaki hani alanı dar tutmamak gerekiyor. Çünkü ben bu programı izleyen çok fazla plazalı dostum olduğuna da eminim. Yani o plazaların içerisinde yaşayıp B planım olsa ah keşke bir şey yapabilsem diyenler olduğunu da çok iyi biliyorum. Hatta geçen gün onlardan bir tanesi arkadaşımla sohbet ediyoruz. Ondan sonra Füsun kendisi dedi ki ben de bir şey yapmak istiyorum. Dedim Füsun sen çok iyi kahve tadıyorsun. Yani kahveden çok iyi anlıyorsun. Neden dedim iş çıkışlarında haftada birkaç gün bir kahvecide, iyi bir kahvecide, bu Karaköy'de olabilir, bir yerde olabilir, gidip garsonluk ya da mutfağında çalışmıyorsun? Hiç düşünmedim bunu dedi. Dedim bir yerden başlarsın. Sonra bununla ilgili nasıl bir eğitim alman ya da nasıl uzmanlaşman gerekiyor. Uzmanlaşırsın. Ardından belki küçük bir kafen olur ya da küçük bir kahvecide çalışırsın. Ama bunu illaki plazadan terk ederek yapmak zorunda değilsin ki. Yani eğer sana bir iş yerine girip bir mutfak önlüğü takıp o mutfakta garsonla birlikte yan yana kahve servisi yapmak seni gocundurmuyorsa, yani işin mutfağında olmak, oradaki 3-5 lira kazanan kişi statüsünde olmak seni rahatsız etmiyorsa ki etmemeli. Çünkü mutluluk kaynağın o senin. Sen orada kahve öğreneceksin, kahve sunacaksın, sunum şekilleri vesaire. Farklı bir yere bakacak hayatın. Dedi hiç böyle düşünmemiştim, bunu yapabilirim. Yani demek istediğim bu. İlla ki yaşadığın alanda sen ev kadını olmak zorunda değilsin. Ev kadını olmayan ama ortalama bir üniversite bitirmiş, bir plazada bir iş güç sahibi olmuşsun ama yaşamak istediğin hayatın olmadığını bilenlerdensin. O yüzden bu programı izliyorsun. Sen de Füsun'daki gibi ya da farklı bir kadının hikayesindeki gibi işinin dışında ki kalan zamanlarında ikinci bir iş alternatifi yaratabilirsin kendine. Sonrasında o sana zaten hayat o kapıları tık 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 açacak. Buna yürekten inan.
Çok bir kahveci çalışabilir. Çok iyi yemek yaptığını düşünüyorsan bir restoranda çalışabilirsin. Çok iyi, örnek veriyorum, cookie'ler, pastalar yapabiliyorsan bir organizasyon şirketinin pasta bölümüne girebilirsin. Yeter ki sen işin dışındaki kalan o zamanda, yani çünkü sabit bir gelir kazanmak zorundasın. Burada seninle aynı fikirdeyim ben. Ama B planın olsun istediğin kısımda ise farklı projelerin içerisinde kalan zamanlarını değerlendirebilirsin. Yani ben Alev Şenol olarak ya da farklı bir arkadaşım yaptığı işte bu zamanı size göre fazla mı yaşıyoruz? Yani benim için gün 48 saat, senin için mi 24 saat? Hayır, sen 24 saatin 12 saatini uyuyarak geçirmeyi tercih edersen, kalan 12 saatin 2 saatini kahvaltıda, 1 saatini öğle yemeğinde, 2 saatini akşam yemeğinde geçirirsen, aradaki zamanda da aman da bir işe gidip geleyim, 5 saatte trafikte kalayım, 3 saatin buna söylenmekle geçsin gibi harcarsan, tabii ki o zamanı verimli kullanamazsın. Bir de üzerine gıybet time'ı ekle, akşama kadar başkalarının hakkında lak lak konuş. Ne oluyor? Senin hayatın çöp. Çöp yani. Niye yaşıyorsun ki? Doğru değil mi? Spor yapmıyorsun bu zaman dilimi içerisinde. Kendinin hayal ettiğin bir şeyin içerisinde olmuyorsun. Mevcut düzenin içerisinde maksimum uyku ve maksimum miskinlikle yaşıyorsun. Sonra da geliyorsun o fark yaratan hikayelerdeki kahramanlara özeniyorsun. Sence burada haklı mısın özenmekte? Haklısın. Peki özenirken kendi süreçlerini değiştirmek için ne yapıyorsun? Önce erken kalkmayı öğrenin hanımlar. Erken kalkan yol alır. Kalk altıda hiçbir şey yapma. Otur yatakta ya. Bir yarım saat bir otur, bir bak çevrene. Güneş nasıl doğuyormuş bir incele yani. Ama erken kalk. Erken yat, erken kalk. Zamanı verimli kullan. Televizyonda mantıklı programlar izle. Başka, hani sadece bu program adına söylemiyorum. Farklı TV kanallarında üreten kadınları izle. Neler yapıyorlar, nasıl yapıyorlar, nereden başlamışlar, nereye gelmişler. Dolayısıyla kendi hikayenin kahramanı olmak istiyorsan lütfen kendin için yaşamaya başla. Zamanını verimli kullan. Sporunu yap. Farkındalıklarını arttır. Kitap oku. Değişik ortamlarda ve networklerde bulun. Bu gidip de 2-3 tane arkadaşına buluşup da falancanın bilmem nesini çekiştirmek adına olmasın. Benim o kadar çok ki etrafımda böyle zaman harcayan arkadaşlarım. İnanın onlara acıyorum. Bazen şey diyorum, temizlik yaptım, insan temizliği. Çünkü fark ediyorum, fazla hak konuşmaya başladıklarında tık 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 eleyin onları. Çünkü onlar size bir şey katmıyor. Bir setup ileriye götürmüyor. Kendi hayatının, kendi hikayenin kahramanı olmak istiyorsan öncelik olarak kendi hayatını düzenle. Başkalarının hayatı hakkında konuşup onlara düzen getirmeye çalışma. Kendi hayatını düzenlemeye başladıktan sonra bak, hayat sana senin istediklerini sunmaya başlayacak. Şu hep söylüyorum, kalbinin yükünü hafiflet.
Gereksiz diyaloglardan, gereksiz insanlardan, gereksiz iş yüklerinden arındır. Gerçekten sen nasıl yaşamak ve nasıl ölmek istiyorsun? Bunun seçimini yap ve ardından kendi hikayeni yazmaya başla. Hepinize bugün benimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yarın yine Ev Kadını İş Kadını programında karşınızda olacağım. Kocaman öpüyorum sizlere. Hoşça kalın.